Büyükşehir Belediyesi'nin ve Balıkesir'de toplam nüfusun %94'üne denk gelen belediyelerin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kazanılmış olması elbette doğru adayların belirlenmesine, elbette ilçe örgütlerimizin çalışmasına, elbette kampanyanın başarısına aittir. Ama bir başarı varsa bundaki en büyük pay sahibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne, onun içinde bulunduğu Türkiye İttifakı'na sahip çıkan sizlersiniz. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Bu güzel ilçenin adını taşıyan Bandırma vapuruna binen Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşlarının 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkmasıyla bir büyük mücadele başladı. Mücadele işgal altındaki toprakları kurtarmak, zor durumdaki ülkeyi işgalcilerden temizlemek, ardından da genç bir cumhuriyet kurmaktı. Bunu bir kişi kararı ben verdim, öyle olacak diyerek yapmadı. Samsun'dan Amasya'ya geçti. Amasya'dan Erzurum'a geçti. Sivas'a gitti. Hacı Bektaş'a gitti. Türkiye'de katıldığı katılmadığı kongrelerde Kurtuluş Savaşı'nı, kurtulma azmini örgütledi. Ardından kuruluşu, yani demokrasiyi Türkiye Cumhuriyeti'ne kazandırdı. O büyük lider, onun arkadaşları hiçbir zaman yetki elimizde, ne istersek yaparız, artık güç bizde demediler. Gücü milletten aldılar, halktan aldılar, onlara hizmet ettiler, onların gönlüne girdiler. 100 yıl sonra ölümünden 70-80 yıl sonra Cumhuriyet'in kurucu kadroları hala minnetle anılıyorsa, onların aziz hatıraları önünde her yaştan vatandaşımız gözyaşı döküyorsa, onun ismini duyunca herkesin tüyleri diken diken oluyorsa, mesele güçlü olmakta değil, mesele muktedir olmakta, tek söz sahibi olmakta değil, bir mesele bu milletin, bir ulusun gönlünde taht kurmaktadır. Atatürk'ün partisi kurulduğu gün olduğu gibi 47 yıl sonra bir kez daha 31 Mart gecesi olduğu gibi şimdi şu anda da Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. Ona inandınız, ona güvendiniz. Emeklinin, emekçinin yoksulluğuyla, düşük maaşlarıyla meşgul olan, çiftçinin, hayvancılıkla uğraşanların zor durumuna Gazi Mustafa Kemal'in dediği gibi çiftçi milletin efendisidir diyerek çare arayan ve maalesef bu ülkeden umudunu kesmekte olan gençlerin gözlerinin içini yeniden güldüren, onlara bu güzel memlekette yeniden hayal kurduran şey Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin yapılacak ilk seçimlerde iktidar olacak olmasıdır. Bunun için ben sadece ve sadece size güveniyorum. Size inanıyorum. Bunu hep birlikte siz başaracaksınız. Bu ülkeyi bir kez daha biz kurtaracağız. Demokrasiyi biz kuracağız. Başta gençlerin, tüm Türkiye'nin yüzünü biz güldüreceğiz. O güne kadar yolumuz açık olsun.